Sevgili arkadaşlar, şu anda Kağıthane'deyim. Kağıthane'nin arkamda görmüş olduğunuz gibi yoğun akıcı trafiğinden sizlere sesleniyorum. Neden buradayım? Neden sizlere buradan sesleniyorum? UM markasını duymuşsunuzdur daha önce. Hani ben de şöyle tarif ederdim. Um danana, danana, um danana. Hah işte o markanın yeni bir modeli var arkamda. UM Renegade Freedom isminde. Yeni bir model değil aslında. Yenilenmiş bir modeli var. Çok yakın zamanda burada bulunan Mobil App mağazasından bu Peugeot'un PM02'nin 02'sini test almıştım ve o sırada gördüm. Kocaman bir ekran koymuşlar. Birazdan göstereceğim size. Bazı özelliklerini değiştirmişler ve 250 cc olarak sıvı soğutmalı olarak gelmiş. Dedim ki alayım şununla bir tur atayım. Tur atarken de tabii merak edenler vardır mutlaka aranızda veya hani alternatif model arayanlar, cruiser arayanlar vardır mutlaka ki bir dönem cruiser motosiklet çok soruluyordu. Alternatif olsun diye bu kayda girdim. Bu arkamda görmüş olduğunuz UM Renegade Freedom'un özelliklerini şimdi hızlıca burada anlatacağım. Daha sonra yola çıkacağım. Şöyle bir 30-40 kilometre yaptıktan sonra da size özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Olumlu ve olumsuz tabii ki, beğendiğim ve beğenmediğim olarak. Gelin kameramı yaklaştırayım. Efendim öncelikle şöyle etrafında bir tur atayım. Bir cruiser motosiklet olduğunu, ayaklar önde oturuş pozisyonu sunan bir motosiklet olduğunu, Renegade yazısını, Freedom yazısını, motor bloğunu ve sıvı soğutması olan radyatörünü sizlere bu sayede göstermiş oldum. Fakat tabii detaylar böyle bitmiyor. Bir sürü detayı var. Ben özellikle dikkatimi çekmesine sebep olan şu gösterge panelini size göstermek isterim. Bu sırada kontağı burada şöyle açayım, yaklaşayım. Tabii biraz daha düşük bir arka aydınlatması var tahminim. Bu şekilde açılan kocaman, bakın bir karış, bir avuçluk bir gösterge paneli koymuşlar buraya ve içinde lastik basınç göstergesi var. Burada devir, burada hız göstergesi, burada motor suyu sıcaklığı, burada yakıt özellikleri, yakıt deposunun hacmi özellikleri var ama şuraya da bir tane tuş atamışlar. Ne tuşu diye böyle bir baktım. Baya baya burada menüler var. Görebiliyorsunuz diye inşallah diliyorum. Böyle menüde gezerken işte My Vehicle, benim aracım, lastik hava basıncını gösteriyor burada ve bar üzerinden veriyor, bunu gösteriyor. İşte versiyonu var. Display Adjustment var. Yani display'i otomatik veya manuel olarak gece modu, gündüz modu olarak seçebiliyorsunuz. Dil seçeneğine baktım. Çince ve İngilizce var. Metrik mi şey mi özellikleri var. Diğer özellikleri var ve buradan çıkıyorsunuz bu sayede. Çok böyle içinde bir şeyler atamamışlar. Çok değiştirebileceğiniz ama bir şey var. Ona dikkatini çekeyim. Daha indirmedim. Bir kare kod vermişler. Bir uygulamayla büyük ihtimalle eşli çalışıyor diye tahmin ediyorum. Birazdan onu deneyeceğim. Henüz daha denemedim. Normalde gösterge böyle kocaman. Yanında da şöyle bir şey gördüm. Hem USB hem de USB-C çıkışı olan telefon şarjına yarayan, navigasyon şarjına yarayan bir şey, aparat koymuşlar. Bunlar değişen 2024 model üzerinde bulunan değişen özellikler olarak gördüm. Bunun haricinde de şöyle özelliklerinden bahsedeyim. UM markası normalde Miami kökenli. Hatta şöyle göstereyim bayrağını.
Bakın USA Originated yazıyor burada. Yani ben Amerikanım diyor ya. Amerikanım diyor. Evet, Amerika merkezli, Miami merkezli bir ofisi var. Yani sahipleri Amerika'da UM markasının. Fakat Tayvan, Güney Kore ve Çin'de ortaklığı bulunan, fabrikalarla ortaklığı bulunan büyük markalara üretim yaptıran bir marka. Daha önce hava soğutmalı bir blok da Türkiye'ye gelmişti. Onu test etmiştim, deneyimlemiştim, sizlerle paylaşmıştım. Artık sıvı soğutmalı ve ayrıca 250 cc'lik bir blok var burada bakın. Aşağı yukarı 24 beygir, 20 Nm kadar da tork üretiyormuş. Tabii birazdan test ederken de bu özellikleri verebiliyor mu, daha mı fazlasını veriyor, daha mı azını veriyor? Bunları da birlikte göreceğiz. Aynı zamanda önde 17 inçlik bir lastik var. Arkada ise 15 inçlik bir lastik var farkındaysanız. Ve lastikleri ne markaymış? Cordial Nylon. Naylon bir lastik kullanmışlar ki cruiser motosikletlerde genelde uzun ömürlü olsun diye naylon kullanıyorlar. Ama şuna dikkatinizi çekeyim. Şuradaki Bluetooth kapak sayesinde veriyor diye tahmin ediyorum. Şöyle hatta çıkarayım bakayım. Yo, bunda bir Bluetooth sistemi yok. Büyük ihtimalle içindedir diye tahmin ediyorum. Bu sadece kapakmış. Sadece Bluetooth'un şeyini göstermiş. Basınç göstergesi olduğunu gösteren bir şey koymuşlar buraya. Bunun haricinde de kamber kaslar açısı derler. Şu ön tarafın açıklığı biraz daha açık ve aynı zamanda ayaklar önde oturuş pozisyonu sunan bir motosiklet. Şu özelliğini de göstereyim. Farını açtığımızda böyle Renegade'in R'si var farında. Bu hatta bir çalıştıralım bakalım ona. Evet, çalıştırdım. Evet, Renegade'in R'sinin içi de yandı. Hatta selektör yaptığınızda bu alt tarafı yanıyor. Böyle güzel görünümlü, bence güzel görünümlü bir ön fara sahip. Ama sinyaller maalesef halojen ki cruiser bir motosiklet olduğu için o eski 80'lere 90'lara atıfta bulunan bir şekilde bunu halojen yapmışlar. Fakat burada ben bir çelişki görüyorum. Bunları koyabilen adam, bunları koyabilen üretici buna da led koyabilirdi diye düşünüyorum ama bilinçli koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Gelin arkayı göstereyim size. Arka stop da bu şekilde. Yine içinde R amblemi var. Yine led. Yine sinyaller burada halojen kullanılmış. Yani bunu bilinçli yapmışlardır tahminim. Hani bilinçsiz bir şekilde yapılacak bir şey değil bu. Bunun haricinde bir de yanda şöyle gündüz farları var. Hem güvenlik anlamında hem de güzel görünmesini sağlayacak gündüz farları var. Bir gaz verelim bakalım. Evet, klasik 250 cc motosikletler gibi bir sesi var. Egzozu böyle çok farklı bir ses değil. Alışılagelmiş bir egzoz sesi var. Bu taraftan da aynı zamanda göstereyim size. Bir de burada bir koruma demiri görüyorum. Bu da standart olarak geliyor bu koruma demiri. Arkada süspansiyonlar çiftli.
Aynı zamanda manuel ayarlı. Şu anda yumuşağa bir tık kalmış. Öndeki süspansiyonlarda ayar yok ve ters maşa değil. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi efendim bu cruiser motosikletleri aslında seven bir kitlesi var. Dolayısıyla 250 cc ile, yani aslında sadece daha önce 125'likleri gelmiş UM markasının 250 cc ile o üst kademeye de hitap etmeye çalıştığını buradan anlayabiliyoruz. Üzerindeki farı gösterge paneliyle, diğer özellikleriyle, sıvı soğutmalı olmasıyla da ön plana çıkmaya çalışmış. Tabii sürüş sırasında bize ne verecek, bu önemli. O yüzden üzerine bineyim, hemen kayda girmeyeceğim. Bineyim, biraz böyle motoru tanıyayım. Tanıdıktan sonra size özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Son hızını test edeceğim. Vites aralıklarına bakacağım. Bu sayede bu motoru sizlere tanıtmış olacağım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, ertesi gündeyim şu anda. Renegade Freedom'la 250'lik bu makineyle ikinci günümüzdeyiz. Çünkü dün yine test ederken yağışa yakalandım. Ya işte hava karardı, yetmedi vesaire derken bir de şaşırdığım bir olayla karşılaştım. Dedim ki ben yarın bir daha test edeyim bunu. O yüzden ikinci günümüzün testiyle birlikteyiz. Özellikle şu 250 cc'lik motor bloğunun dikkatinizi çekeyim. Birazdan R25'çileri şaşırtacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Çünkü dün ben hakikaten şaşırdım. Şimdi son hızını test etmeden önce size şunu göstereyim. Şu depo kapağını, hani olumsuz veya beğenilmeyecek yönlerde depo kapağı bu şekilde elde kalıyor. Tabii bir klasik bir motosiklet olduğu için bunu hani normal karşılıyoruz. Bir de hani uygun fiyatlı commuter cruiser sınıfına sokabileceğimiz için depo kapağının elde kalmasını özellikle belirteyim. Dün bir şey daha öğrendim. Şu gösterge panelini açalım. Açıldıktan sonra mod tuşuyla birlikte menüye girdiğinizde burada bir kare kod görüyorsunuz. Bu kare kodla uygulamayı indir diyor. Uygulamanın kodu işte Bluetooth numarasını falan vermiş. Bunu dün denedim, bütün gün boyunca yapamadım. Daha sonra isotların yetkililerini aradım. Dedim ben bunu yapamadım, bende bir problem var diye. Dediler ki hayır, 15-20 güne kadar açılacak. Henüz daha açılmadı. Yeni kurdukları için bu sistemi henüz daha o application açılmadı dediler. Ben de tamam dedim. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Bu sebeple de bu lastik bar ayarlarına veya diğer ayarlara giremedim. Sadece burada sınırlı ölçüde ayarları veriyor size. Belki uygulama içerisinde haritası olacak, belki rota kaydı olacak, onu bilemiyorum. O yüzden bunu da belirtmiş olayım. Şimdi yola çıkalım. Size şaşıracağınız bir yönünü göstereceğim ama gidene kadar da birkaç bilgi vereyim yine hakkında. Sürüş hissi konusunda. Önce tabii şeyle başlayayım. Sürüş hissinde hani motorun hissiyatı nasıl bir his veriyor onunla başlayayım. Vallahi yolda giderken hiç bana böyle şey hissi vermedi. Nasıl söyleyeyim? Hani dandik bir motor, kötü bir motor, commuter cruiser sınıfında olsun diye yapılmış bir motor hissi vermedi. Böyle tok bir hissi var. Çünkü sebebi hem motosikletin bu denge merkezi hem de kullanılan süspansiyonlarla birlikte rahat, konforlu sürüş yapmanızı sağlıyor. Selesi de oldukça konforlu ve ayaklar önde oturuş pozisyonu gerçekten farklı hissettiriyor insanı ama şunu özellikle belirteyim, ayaklar tam önde değil bakın bunda.
Tam önde değil, ortada. Ayaklar ortada sürüş pozisyonu var. Bu sebeple de hani tam olarak ayaklar önde diyemiyorsunuz. Bu motosikletin motor bloğu Dodge karakterli. Yani çift egzantrikli 4 sübaplı bir motor bloğuna, yani performans odaklı bir motor bloğuna sahip. Bu sebeple de dün teslim sırasında hava biraz yağmurluydu. Son hızını test edemedim. Ama hani tek silindirli makinelerde titreşimi merak edenler var. Titreşim konusunda hassas olanlar var. Şöyle söyleyebilirim. Titreşim yok abi bu makinede. Titreşimsiz diyebilirim ama yine de hani yüksek devire geldiğinizde ayak peginde, işte depoda, selede ve gidonda şeyi hissedebiliyorsunuz. Tek silindir çalışma zırıltısını hissedebiliyorsunuz. Yani bana soracak olana ben buna titreşim demem. Ama çok hassas olan kullanıcılar var ya, evet tek silindir titreşimi var. Bunu belirtmiş olayım. Bunun haricinde de hakikaten tempolu ve iyi gidiyor makine. Şanzıman geçişleri falan da güzel. Orada beğenmediğim bir şeyden bahsedeyim. Şu fren, arka fren peginin konumunu beğenmedim. Biraz böyle yüksek. Yani ayağa kaldırarak aslında arka frene basmanızı istiyor. Bu beni biraz rahatsız etti. Ayarlayayım dedim. Herhangi bir ayar da bulamadım. Hani fren pegi ayaklar önde oturuş pozisyonuna göre ayarlanmış ama ayaklar tam önde değil. Normal pekler çok önde değil. O yüzden orada bir ayarsızlık hissettim. Oturuşta bir tek bu rahatsız etti beni. Şimdi şurada bir yokuş buldum. Biraz böyle bir gazlayayım bakayım, doldura doldura kaça kadar çıkabileceğim. 10.500 devirde devir kesiciye giriyor. 5. vitesi aldım. Farkındaysanız 170'leri geçtim. Hatta 180'e geldi. Abo! Abo! Haha! 5. viteste 180'lere geldim. Geçiyorum hatta 180'i. Hala devir kesiciye de girmedi bu arada. Bak 185'e geldi. 250 cc sevgili arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Bu motor 250 cc. Vallahi 190'ı bulursa çok daha büyük şaşıracağım ha. Vallahi çok daha büyük şaşıracağım. Bakın 180 ile 6. viteste tapa gaz başladım. Hafif böyle meyil aşağı bir yol burası. Vallahi geldi 190'a. Abo! Vallahi 190 yaptı. Hadi bari biraz da geç 190'ı da garantiye alalım. 189-190 arası gidiyor çünkü. Yok. 190'ı gördüm ama hani anlık gördüm. Baksana abi oralarda seyrediyor hala. Yani 190'ı geçmedi evet. Ama o 190 civarında seyrediyor. Aha geçti, 192'leri falan buldu. <laughs> Daha önceki bu 125'lik ve hava soğutmalı blokları cansızdı. Gitmiyordu. Yani evet cruiser istiyorum, ucuz olsun, biraz gitsin yeter diyenleri hedefliyordu. Bu direkt tempolu performanslı gitmeyi hedefleyenleri hedef almış. Kamber açısı açık olan bir motosiklette kıvraklık zordur. Dönüş turu dardır.
Zor dönersin yani, şehir içerisinde zor manevra yaparsın. O açıdan da güzel bir motor. Bunun haricinde bir de şimdi bakın 4000 3700 devirlerdeyim. 6. vitesteyim. Bak gaza yüklendim. Kaçta dolduğunu göstereceğim. 5000 devir itibariyle doluyor. Evet, 4500-5000 devir arasında doluyor, torklanıyor. Var olan üzerindeki 24 Nm torku oralarda vermeye başlıyor. Yani söylemek istediğim sevgili arkadaşlarım, bu motosikletin kullanmış olduğu motor bloğu çok güzel. Ama motosiklette eksiklikler yok mu? Var. İşte depo kapağı, işte bu Bluetooth göstergesinin çalışmıyor olması, işte sinyallerin halojenliğini belki beğenmeyenler olacaktır. Veya şuralarda kullanılmış silikon malzeme, buralarda kullanılmış hani bu gidon metal malzeme, bazı yerlerinde kullanılmış malzemenin kalitesizliği veya kalitesizlik demeyeyim, düşük kalitesi, evet can sıkıcı. Oralar mutlu etmiyor insanı ama motosikleti sürmeye başladığınızda motor bloğunun vermiş olduğu geri dönüşe onları görmüyorsunuz. Ulan güzelmiş lan bu motor diyorsunuz. Bak harbiden güzel ha. Vallahi güzel motor ya. Şanzıman da güzel, şanzıman. Hani vitesleri böyle tak tuk şırak şuluk değil. Böyle lıkır lıkır geçen vitesleri var. O da çok güzel. Bir de kaydırmalı debriyajı da var tabii ki. Ne yalan söyleyeyim, testi alırken böyle olacağını hiç tahmin edemiyordum. Hiç tahmin edemiyordum. Ha, bir hata daha göstereyim. Bir şey daha göstereyim size. Normalde ilk çalıştırdığınızda veya motor soğukken şurada herhangi bir işaret yanmıyor ama burada farkındaysanız ya bir temassızlık var soketinde ya da başka bir şey var. Bu ışık motor suyu sıcaklığını gösteren hararet ışığı şu anda yanıp sönüyor. Bu büyük ihtimalle soket arızası olabilir. Montaj sırasındaki hatadan kaynaklı olabilir veya bir yazılım hatası olabilir. Basit bir problem ama bunu da sizlere hani göstermiş olayım. Denge kabiliyeti olarak da bahsedeyim. Bu motosiklet cruiser olduğu için 74 santimetrelik sele yüksekliği var. Yani çok alçak. Dolayısıyla motor bloğuyla birlikte aslında seyahat ediyorsunuz. Normalde şurada bir yerde parkladığınızda, evinizin kapısında parkladığınızda evirip çevirirken dengesiz mi hissiyatı yaşatır. Bu motorların hepsi böyle. Fakat yola çıktığınızda acayip kıvrak bir motosiklet olarak hissettirir size. Yani denge merkezi bence olması gerektiği gibi. Ne çok iyi ne de çok kötü diyemem. Normal seviyelerde. Baksana abi. Yani böyle deli yokuş aşağı bir yer değil burası. Normal bir meyil aşağı 190'larla gidiyorum. Baksana 192, 193 geliyor, daha da geliyor ha. Ulan 200'ü geçireyim mi lan bu motoru? Vallahi bir tatlı bir yokuş bulsam 200'ü vurdururum ha.
Tabi soracaksınız abi yedek parçası, aksesuarı ne durumda diye. Vallahi herhangi bir aksesuarı yok sevgili arkadaşlar. Öne bir cam takmak isteseniz orijinal bir camı yok. Herhangi bir çantası yok. Soft çantası yok. Elcik koruması yok. Kartermo. Ya öyle şeyler aramayın. LED farı, pardon, LED sinyalleri değiştirmek istediğinizde orijinal bir LED sinyali yok. Öyle şeyler aramayın. Öyle aksesuarları yok. Net söyleyeyim. Yurt dışında üretilmiş de yok. Bu motor böyle üretilmiş, böyle satılıyor. Başka bir şey yok. Ama bir cam takmak isteseniz hani orijinal bu cruiser motosikletlere, çapırlara göre yapılmış olan universal camları uydurabilirsiniz. Soft çantaları uydurabilirsiniz. Çanta demiri değil de bunlar zaten soft çanta gider. Hani yumuşak deri çantalar yakışır bu motora. Onları piyasada bulabiliyorsunuz zaten. Diyeceksiniz ki ha aksesuarı yoksa o zaman yedek parçası da yoktur. Şöyle söyleyeyim. Evet yok. Yok diyenler doğru. Ama ben bu Maslak'taki Data Motor'a çok sık gidiyorum. Bu motosikletin de servisi İbrahim abi. Hem arkadaşımız var hem abi kardeş ilişkimiz var. Severim kendisini. Onun yanına gittiğimde birkaç sefer UM markalı motosikletlerin söküldüğünü gördüm, sıfırlarının. Yani adam atıyorum gösterge panelini kırmış, yenisinden söküp vermişler. Şimdi farı kırmış, yenisinden söküp vermişler. İşte grenaj kırmış, deposunu yamultmuş, yenisinden söküp vermişler. Yani yenisinden söküp veriyorlar. Bu şekilde yedek parçasını sağlıyorlar. Diyeceksiniz ki koskoca firma kardeşim böyle mi yedek parçası stoğu var? Abi zaten UM markası böyle 3000, 5000, işte 10.000, 20.000 satan bir marka değil ki. Senede satsa satsa 300-500 tane satar. 300-500 tane motor için de böyle deli gibi bir stok tutmak çok mantıklı değil. Onları savunarak söylemiyorum. Ben bu işi yapsam hani bu stok tutar mıyım? Vallahi ben de tutmam abi. İhtiyaç olduğunda elimde var olan modellerden söker veririm, söker veririm. Fabrikadan geldiğinde o söktüklerimi de o motosikletlere geçiririm. Bu yöntem bence daha mantıklı bir yöntem. Yani yedek parça sorununuzu karşılayan, müşteriyi mağdur etmemeye çalışan bir felsefeleri var UM tarafında isotların. Bunu belirtmiş olayım. Vallahi iyi ki de bu testi yapmışım. Normalde sorsalar ya gerek yok abi ne yapayım falan derdi de sırf şu gösterge paneli yüzünden testi aldım. Test ettim ve iyi ki de test etmişim. Bu motosikleti bu sayede tanımış oldum.
Motoblo olduğunu gördüm. Şurada da yazıyor zaten. 249 cc'lik CF motoblo. Ama inanmadım. Şöyle çevireyim. Şimdi bir telefon tutucu buldum buradaki Motoruma mağazasından. Telefon tutucuyu takacağım. Telefonda GPS ile eşleyeceğim. Acaba ne kadar sapma farkı veriyor? Çünkü olağanın üstünde bir son hızı var. 190'ın üzerine geçmesi olağanüstü. Bakalım GPS cihazında doğru verecek mi? Hep birlikte görelim.
Vallahi sevgili arkadaşlar GPS cihazını taktım. Ben de şüphelendim. Çünkü tek silindirli 250 cc'lik bir motosiklette bu kadar 190 üzerine geçmesi beni şaşırttı. O yüzden GPS cihazıyla ölçeceğim. Şu anda 73'e sabitledim. 55 gösteriyor. Yani düşük süratte 56 diyelim, aşağı yukarı 20 kilometre sapma farkı veriyor. Yani buradan direkt anladık, gösterge panelinde bir şey var.
Yüksek sürate de çıkabilirsem şimdi şuradan çıkmayı deneyeceğim. 120 üzerinde bakalım veya 120'de kaç kilometre sapma farkı verecek. O zaman aslında 250 cc'lik bloğun olması gerektiği gibi 140-150'leri yaptığını anlayacağız. 190'ın göstergeden kaynaklı olduğunu anlayacağız. İnşallah trafik yoktur. Evet, burada 100'e sabitleyebilirim. Biraz daha düş. Evet, 100 kilometre hızla gidiyorum şu anda. Biraz GPS'de doğru ölçsün diye biraz zaman geçmesi gerekiyor. 97, 98, 98, 100'de giderken 74, 99'a 74, 100'de giderken 74, evet. 99'da giderken 75, 100'de giderken 76. 4 oradan 80, 24 kilometre fark ettiriyor. Evet. 100'e giderken 24 kilometre fark ettirdi. Evet. 120 ileride gidiyorum şu anda. 94, 95, 125'te giderken 100. Evet. 25 kilometreyi koruyor burada. 125'te giderken 100 kilometre, 125'te giderken 25 kilometre sapma farkı verdi. Dolayısıyla 190'la giderken de 30 kilometreye çıkacaktır o. Evet, şu anda 140'lar civarında ilerlerken 104. 138'lerde 104. 140'lar civarındayken 103, 103, 104, 140'lar civarında. Yani aşağı yukarı 30-35 kilometrelik sapma farkı var yüksek süratte ki bu normal motosikletlerde 10 ile 15 kilometre arasındadır ki daha önce bununla ilgili bir bölüm çekmiştim. Sizlerle paylaşmıştım. Yani 160 yapan bir motorunuz varsa bilin ki o 145-150 yapıyor. Bu motorda 190 yapıyor. Burada sapma farkı daha fazla. 30-35 kilometrelik bir sapma farkı var. Dolayısıyla 155-160, yani CF Moto'nun 250'lik motor bloğunun yaptığı son hız kadar yapıyor aslında ama bizi gösterge yanılttı. Göstergeden dolayı 190 yaptığını düşündük. Evet, tarafsız ve doğru testler yapmayı kendisine hedef olarak belirlemiş Motopixel TV'nin UM Renegade Freedom modelinin incelemesi böyleydi sevgili arkadaşlar. Motor güzel, stabil, ip gibi dağılmıyor. Göründüğü gibi değil motor. Bunu net söyleyeyim. Tempolu, performanslı cruiser arayanlar için ideal bir motor. Motor bloğu zaten CF Moto'nun kullanmış olduğu 250'lik blok. Malzeme kalitesi ve genel olarak donanımlar kalitesiz değil ama öyle üst düzey kalitede de değil. Uygun fiyata 230 bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam 2024 kasası, yani bu kasa. Bir de 2023 kasası var. O da 174 bin liraya satılıyor ve vade farksız 12 taksit yapıyorlar. Bu bilgileri vermiş olayım. Bu incelememi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı, fikirlerinizi talep edeyim. Böylelikle bu bölümü kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.